Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle Başak'a gideceğiz.
Yetişir miyiz? Gel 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 gel. Gel var sandım, yokmuş. Gel anneciğim.
Bir yerde tutuyorsun. Oradan çık, oraya kadar süreçlersen bir şeyleri düzeltmek için çaba gösteriyorsun.
Böyle geri almayı unutmayalım, olur mu anne?
Yok.
Şey yapayım mı?
Ne?
Canı sileyim mi sana?
Gelecek istasyon Atalar. Next station Atalar.
Yeter mi?
Yeter.
Burada mı ineceğiz?
Yok da bundan sonra.
Babamıza sürpriz olacak.
Hı hı.
Hiç tahmin etmez. Bir de bu yağmurda gideceğimizi.
Hı hı.
Bu istasyon Atalar. This station is Atalar.
Atalar. Korkuyor musun karanlıkta? Annen var diye korkmuyor musun yoksa?
Neden korkayım?
Annem var sonuçta diyorsun, değil mi?
Yok demiyorum. Ben tek bile çıkarım.
He.
Hı hı.
Haftaya da tek gel o zaman babanın yanına.
Neden mi?
Aa bak yaprak böceği Teğmen, bir yerde daha görmüştük.
Evet, bir tane solucan. Anne.
Moda olmuş.
Otursak mı dedim. Bir tane durak kaldı zaten.
Bir tane durak var zaten yavrum.
Anne.
Abi otursan.
Ben biliyorum.
Biraz fazla durdu gibime geldi.
Yok.
Çok az zaten bu iki durağın arası kısaydı değil mi yavrum?
Hı hı.
Gelecek istasyon Başak. Next station Başak.
Haftaya da gelelim mi?
Nereye?
Babaya.
Bilmem.
Teşekkür ederim.
Bilmem dedim.
Yok, muhtemelen gelirsin öyle dediğine göre dedim.
Ama bazen gelmiyorum.
Evet. Aksileniyor musun?
Hı hı.
Bu istasyon Başak.
Ben de tek gelirim.
This station is Başak.
Hayır.
Kıskanıyorsun değil mi babanla biz?
Hı hı. Annem almaya giderken çekeceğim.
Eyvah. Ya yağmur yağıyorsa?
Olsun.
Telefon ıslanır.
İnşallah Marmaray da kapalı yerde durur.
Var mı öyle bir yer?
Var ya su derler. Hadi. Hadi.
Hadi gel kapalıya da gidelim. Zaten oradan çıkacağız. Orada bekle.
Su da burada çekeyim.
Konuş istersen bu arada. Anlat neredeyiz?
Yok.
Neredeyiz?
Olsa bilmiyor mu salak?
Şapkanı tak bence, yağmur yağıyor galiba.
Tak arkadan sen.
Tamam. Taktım anneciğim. Ay pardon.
Hı.
Excuse me.
Ne?
Excuse me İngilizce pardon demek.
Gel. 11 dakika.
Anne gel. Yakın olan taraftan inelim.
Kapatalım mı artık?
Hayır.
Islanır telefon. Tamam. Telefon ıslanır.
Anne. Bir yağmur da olsa, çamur da olsa, tas olsa da istasyonun adını gösteririm. Çamur.
Şuradan gireceğiz değil mi? Tamam.
Hı hı.
Tamam, göster bakalım anne.